Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün çizim oyunundayız ve bugün resim çizmeye çalışacağız arkadaşlar. Ama bugün Disney'in Pixar animasyon filmi olan Ters Yüz'ün resimlerini çizmeye çalışacağız. Biliyorsunuz ki sinemaya Ters Yüz girdi arkadaşlar ve herkes oyunda Ters Yüz'ü çizmeye çalışıyor. Burada böyle karakterlerini falan çizmeye çalışanlar var. Biz de öyle yapacağız ve karakterlerini çizmeye çalışacağız. Resim sanatımızı ve resim yeteneğimizi konuşturmaya çalışacağız. Dostum hazır mısın? Ben hazırım. Sen hazır mısın? Panda yanımda olacak arkadaşlar. Ben çizmeye çalışacağım. O da bana yardımcı olacak. Başlamadan önce de videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenen herkese teşekkür ediyoruz. Like atan herkese teşekkür ediyoruz. Taklamızı atıyoruz ve başlıyoruz. İlk karakterimiz ne olmalı? İlk karakterimiz Öfke. Öfke'yi hızlı bir şekilde çizmeye başlıyorum arkadaşlar. Öfke benim çok sevdiğim karakterlerden bir tanesi.
Dostum bu sürekli öfkeleniyor dostum. Kafasından ateş çıkıyor dostum.
Evet arkadaşlar, bu kafasından ateş çıkan bir karakter. Bu arada sinema filmini izleyenler var mı? İzleyenler varsa yorumda da buluşalım arkadaşlar. Hangi karakteri sevdiğinizi yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Öfke kırmızı renkte, şöyle bir kolu olan şöyle gövdesini çiziyoruz arkadaşlar.
Dostum bu minik dostum, minik.
Evet, bu bir minik yani. Çok büyük bir karakter değil arkadaşlar ve çizimi de çok zor değil. Şöyle bacakları olan. Bu arada benim çizimimi sürekli eleştiren bir tayfa vardı. Tayfa şu anda birazcık daha iyi yapabiliyoruz. Resim yarışmasına girip resim yarışmasında sürekli sonuncu oluyordum. <laughs> Panda hatırlıyor musun?
Dostum sen çok fenadın dostum, yapamıyordun. Dostum ama şimdi iyisin.
Arkadaşlar şimdi iyiyiz çok şükür. Bir şeyler yapabiliyoruz. Öfkenin şu anda kravatını yapacağız. Çok zor noktalardayız. Çok zor noktalardayız. Öfkenin kravatı bir tık zor gibi görünüyor. Evet, aşağıya doğru. Şöyle ilk çizgisini koydum arkadaşlar. Kravat yapmak çok zor ya. Normalde yapmak da zor. Resmini çizmek de. Aa, okey, bir dakika bekle arkadaşlar. Bir daha deneyeceğim. Bir daha deneyeceğim. Öfkenin kravatı. Şöyle.
Dostum 10 numara 5 yıldız dostum.
Çizgiyle çekersek. Okey. Tamamdır arkadaşlar. <laughs> Kravat tamam. Güzel oldu bence. Boyadığımızda tamamen ortaya çıkacak arkadaşlar. Şöyle bir çizik de atalım şuralara doğru. Aynen sildik arkadaşlar. Şimdi buradaki gövde çizgilerini falan ekledim ve ellerini yapıyoruz. Hızlı bir şekilde artık karakterimizi oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. Tamam, eli de böyle bir şey. Yumruklarını sıkıyor.
Dostum bu çok sinirli sinirli.
Acayip sinirli bir karakter. Niye bu kadar sinirleniyorsun Öfke? Öfke gerçekten çok sinirli arkadaşlar. Her dakika ateş atıyor. Kızgın bir karakter. Tamam, yumruklarını yaptık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Olduğu kadarıyla artık ya. Gerçekten de resim yeteneğimiz arkadaşlar o kadar başarılı değil yani. Şimdi noktaya koyduk. Surat kısmını yapmamız gerekiyor. Sert bir yüzü var bunun, tamam mı? Asabi bir duruş yapmam gerekiyor. Evet, kafası böyle aşağıya doğru gidiyor arkadaşlar. Şu şekilde böyle sinirli.
Dostum kızgın, çok sinirli. Yanına sakın yaklaşmayın.
Öfkenin yanına yaklaşmayın. Öfkenin yanına yaklaşmayın. Neşelinin tam tersi. Okey, birazcık sağ gözünü yamuk yaptık ama o kadar olacak arkadaşlar. Gözünü yapıyoruz. İçini de yaptık. Öfke çok sinirli bakıyor. Sağ gözü birazcık daha böyle. Evet. Birazcık olmadı gibi arkadaşlarım, artık yapacak bir şey yok. Bir dakika.
Şöyle sağ gözü sanki bir tık daha farklı görünüyor. Solda bu arada öfkenin resmi var. Oradan da bakın. Tamam, ağzını da yaptık.
Dostum nasıl yaptın?
Ağzı zaten yamuk. Ağzı zaten yamuk yani bunun. Bunun ağzı zaten düzgün değil, o yüzden böyle oldu. Okey, iyi midir? Şöyle bir de çizgisini çekelim. Dişlerinin olduğu yerin arkadaşlar. Acil boyamaya geçtiğimizde çok güzel görüneceğini düşünüyorum. Tamam, okey. Şimdi arkadaşlar bunu ne yapacağız? Boyamaya geçmemiz lazım. Kırmızı bir adam bu. O yüzden kırmızıya boyamam gerekiyor hızlı bir şekilde. Sonrasında da gözlerinin olduğu yerleri falan düzelteceğiz. Kırmızı. Tamam. O en güzel şey çizdikten sonra boyamak. Gerçek söylüyorum, en güzel şey çizdikten sonra boyamak.
Dostum komple kırmızı niye yaptın?
Dur bir dakika, düzelteceğiz oraları. Geliyoruz. Birazcık daha şeyi düşürdük. Ağzının içini yapıyoruz arkadaşlar. Bazı yerlerde hata oldu arkadaşlar. Taşmalar orada ama onları öyle bırakacağım ya, bir şey olmaz. Okey, geliyoruz. Kafasını yapacağız şimdi birazdan da. Paltonunu yapmayayım mı ya? Paltonu yapmadan direkt kafasını yapalım mı?
Dostum direkt kafasını yap.
Dur kafasını yapalım. Şimdi bu ateş adam gibi ateş atıyor kafadan. Çok öfkeli olduğu için kafadan ateş çıkıyor. Şöyle bir ateş attık. Şöyle yapalım. Aralarını boyuyorum. Dışına bir kırmızı kontör daha atacağım arkadaşlar. Daha belirgin bir ateş olacak o zaman. Evet. Birazcık daha inceltiyoruz ve aynen şuraları da şöyle götürüyoruz.
Dostum bitti mi, bitti mi, bitti mi dostum?
Bitti bitti bitti. Öfke hazır arkadaşlar. Öfke hazır. Hazır geliyor. Ve işte karşınızda öfke. İlk karakterimiz ters yüzden öfkeyi yaptık arkadaşlar. Gövdesini boyamadım çok uzun süreceği için. Bakın burada başka bir öfke daha var arkadaşlar. Bu çocuk da öfkenin kafasını yapmış. Hangimiz siz karar verin.
Dostum seninki.
Evet. Benimki mi onunki mi bilmiyorum. Başkaları da resim çalışması falan yapmış arkadaşlar. <laughs> Burada herkes saçma sapan yapıyor. Gel buraya.
Dostum öfke, tamam öfke, kızdırmayacağım seni bir daha.
Öfkeyi kızdırdın, bana doğru gel panda. Arkadaşlar şimdi siliyoruz. Hızlı bir şekilde diğer karakterimize geçeceğiz. Ters yüzün en sevilen bir diğer karakterlerinden biri de arkadaşlar aynı zamanda da tuhaf karakterlerden birini yapalım. Sıkılgan.
Dostum sıkılgan.
Hadi bakalım. Şimdi Sıkılgan solda gördüğünüz üzere arkadaşlar Enui İngilizcesi. Boyunu yamuk bir şekilde bize bakıyor. Bu arada sizler de yorumlayın arkadaşlar. Çok iyi bir resim yeteneğimiz olmadığı için kusura bakmayın yani. Aşırı aşırı iyi yapamıyoruz. Ama zaten hızlı bir şekilde yaptığımız için de böyle olabilir. Çok değişik yaptık. Bir dakika. Bacaklarını yapıyoruz. Ayakları da yamuk duruyor ya. Bu ne öyle yamuk duruyor ya? Ayakları da böyle arkadaşlar. Bunun ayakları çok uzunmuş. Kocaman ayakları var. Şöyle yapıyoruz. Sıkılgan, sürekli sıkılan karakter bu arkadaşlar. Saçı da böyle böyle aşağıya doğru salınarak da geliyor arkadaşlar. Önleri kahkül. Burnunun içini boyuyoruz ten renginde arkadaşlar. Ve sonrasında geliyoruz şuralara. Bak her zaman resim yaparken kontör atmayı unutmayın. Bakın saç desenleri arkadaşlar bunlar. Önde kahkülleri var. Aşağıya doğru da böyle bukle bukle böyle değişik bir saç şekli var yani, ben de anlamadım.
Dostum ben en çok utangacı seviyorum.
Utangacı da birazdan çizeceğiz ve anksiyete ve neşeyi de çizeceğiz arkadaşlar sırasıyla. Buralarda saçlarında böyle çizgiler var. Düz saç oluyor galiba bu da. Bukle bukle. Oo abi çok iyi oldu ya. Zaten fotoğrafa bakarak yapabilirsiniz siz de böyle.
Şöyle işini yapalım. Valla ben herkesin yaptığını yaparım arkadaşlar. Bu arada internette çok meşhur oldu böyle. Evet, elini de şöyle yapalım arkadaşlar. Elinde telefon var ama telefonu yapamayacağım. Üzgünüm. O kadar da değil yani. O kadar da değil. Bence gayet iyi oldu. Bir dakika. Şöyle ellerini de birazcık daha belirginleştiriyoruz arkadaşlar. Şuralarda çizgilerini çekelim. Bazı yerlerde hata oldu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Son kontrol çizgisini de çekiyorum ve tamam. Sıkılgan tamamdır. Ve öfkeden sıkılgana dönüşüyoruz.
Dostum muhteşem olmuş.
<laughs> Yani arkadaşlar olduğu kadarıyla. Bana bakıyor şu an oyundaki herkes bu arada. Herkes yanıma geliyor, ilgiyle bana bakıyor. Nasıl? <laughs> Bakıyorlar hala bana şu anda. Umarım beğenmişlerdir sevgili seyirciler. Bunlar da seyircilerimiz oldu şu an oyunda. Okey abi çok kötü çiziyor herkes ya.
Dostum ben bunu sevdim.
Arkadaşlar sizler de artık yorumda belirtin yani güzel olup olmadığını. Bu çocuk da tekme atan birini çizmiş arkadaşlar. Ya çöp adam çöp adama tekme atıyor. Wow! <laughs> Wow diyor. Beğendi mi dostum? Ters yüzdeki bütün karakterleri çiziyoruz arkadaşlar. Bütün karakterler geliyor. Sen ne yaptın ya? Sen bir tasarım harikası yapmaya çalıştın. Ne yaptın ya? Hayal gücüne hayran kaldım ya. İki tane de Rainbow Friends var oyunda. Sarı canavarı yaptı. Ana Neşe yapmış. Joy yapmış.
Dostum Joy'a bak dostum.
<laughs> Allah seni ne yapmasın. Abi fena değil gene de bak yapmaya çalışmış. O zaman şimdi biz de ondan görüp Joy yapalım arkadaşlar. Sıkılgan'la Joy yan yana görünüyor gördüğünüz gibi. Oyundaki herkes şu an ters yüz çiziyor. Gerçek söylüyorum. Oyuna giren herkes ters yüz çiziyor. Siz de girip çizin bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Şimdi Joy'u gördüğünüz üzere arkadaşlar solda drawing olarak fotoğrafını aldık. Böyle bayağı neşeli bir karakter. Yani Joy zaten neşeli demek arkadaşlar. Bunları Google'dan drawing olarak alırsanız yani çizim olarak da alırsanız daha kolay çizebilirsiniz. Bunların çizilmiş hallerini gösteren bazı kanallar falan var. Oralardan daha kolay bir şekilde çizilebiliyor. Sarı elbisesiyle Joy. Kollarını falan katlamış. Önce şöyle bir minik bir bedenini yaptık. Şöyle etek bölümünü yapıyoruz. Olmadı. Şöyle yapalım. Abi ben ya biraz yamuk oluyor da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yan yan yapıyoruz. Bacaklarını koyduk. Bu fotoğrafta zaten çok fazla görünmüyor. Şöyle yapmışlar. Vay Joy güzel oldu ha. Oo şu an haliyle bence benzemedi arkadaşlar ya.
Dostum kesin olmuşsun ha. Dostum görmek lazım.
Şu an haliyle bence bayağı bir olmuş gibi. Mavi mavi saçları oldu mu olmadı mı bilmiyorum ya. Arkadaşlar böyle bir saç şekli var onda. Çılgın bir saç şekli. Olduğu kadarıyla artık. Şimdi bunun gözlerinin mavi arkadaşlar. Ama siyah da var. Şu renk tonuyla. Mavisini koyuyoruz gözlerinin. Mavi güzel gözlü bir kız gerçekten de arkadaşlar. Gözleri baya belirgin yani Joy'un. Saçında şöyle mavi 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 bir kontür var. Şu mavi kontürü de saçına atıyoruz arkadaşlar. Yani bunlar kontür atmak çok belirginleştirmek demek. Abi birazcık saçma oldu anlamadım ama.
Kollarını da yapalım. Kontörünü attık kollarını. Bazı yerlerde taştı. O kadar oldu şöyle. Okey. Neşe tamamdır arkadaşlar. Başka bir şey yok. Okey geldi. Dostum merakla bekliyorum dostum. Dostum bu ne? Neşe. Ters yüzdeki Joy. Nasıl olmuş yorumlayalım. Heh, gene herkes abi. Rainbow Friends'teki canavarları yapmış bunlar ya. Allah sizi ne yapmasın abi. Joy geliyor, Joy geliyor, Joy geliyor. Dostum 10 numara 5 yıldız. Aa, herkes bana bakmaya geliyor yine. Nasıl olmuş beyler? Beyler ve bayanlar. Arkadaşlar onlarınki çok kötü ya. Gerçekten de. Evet, Joy'u da yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ters yüz karakterleri gerçekten de çok tatlı ya. Sıradaki karakterimiz ne olmalı? Utangaç'ı mı yapalım? Dostum utangaç gelsin. Tamam, sıradaki karakterimiz utangaç olacak arkadaşlar. Siz de Joy'u gene yorumlayın. Joy'u da yorum bölümüne yazıp yorumlamayı unutmayın. Abi iyi mi olmuş, kötü mü olmuş? Yazın arkadaşlar, ama profesyonel çizmediğimizi söyleyelim size. Yani elimizden geldiği kadarıyla yapıyoruz. Aşırı profesyonel yapamıyoruz tabii ki de arkadaşlar. Şimdi utangaç da utanan bir adamdı. Utanan bir karakterdi. Her şeyden utanıyor, çekiniyor böyle. Şimdi onu yapacağız. Hadi bakalım. Solda utangacımız geldi arkadaşlar. Utangaç bir tane hırka giyiyor ve pembemsi bir karakter. Burnu büyük böyle. Üzüntülü. Şöyle yapalım bir. Pembe renksi bir şey. Dostum ben bunu seviyorum. Panda bunu seviyor arkadaşlar. Panda'nın sevdiği karakteri düzgün bir şekilde yapmaya çalışacağım ama pembenin rengini tutturabilmiş değiliz ama. Dışına kontrol atalım gene. Bunun böyle hırkası var arkadaşlar. Bir tık bu böyle hafif zor gibi ama benzetmeye çalışacağız yani. Sonlara doğru birleştirdiğimizde artık olduğu kadarıyla olacak. Şöyle. Şu an hiçbir şeye benzememiş olabilir ama birazdan göreceksiniz arkadaşlar değişimi. Tamam. Gözlerin içi siyah. Bakın arkadaşlar şu an azıcık benzedi yani. Azıcık. Çok olmasa da azıcık benzettiğimizi düşünüyorum. <laughs> Ya bunu tam yapamadık gibi ama neyse. Şöyle de beyaz ışıkları vardı arkadaşlar. Sonra geliyoruz. Kaşlarını koyuyoruz. Kaşları bunun böyle utangaç olduğu için. Üzgün gibi bakıyor aslında. Şöyle bir azıcık saçı var arkadaşlar. Saçını da siyah renk yaptık artık. Yapacak bir şey yok. Kalkık bir saçında da bir şey var. Onların içini de şöyle boyayalım. Diğerlerinin içini de boyuyoruz hemen. Dostum ne zaman bitiyor dostum? Birazdan bitiyordur. Ya bu birazcık değişik oldu panda. Bu birazcık değişik oldu arkadaşlar. Utangaçı yapmak zormuş. Utangaç yapmak kolay değil. Evet, aşağıya doğru iyice çiziyoruz. Şuradan da çiziyoruz. Yani biraz kapşonu bunun çok karışık olduğu için orada birazcık zorladı. Kapşonunda çok fazla çizgiler var arkadaşlar. Önünde böyle iki tane bir şey var. Bütün çizgilerini koydum arkadaşlar ve Utangaç da artık tamamdır. Ters yüz utangaç. Artık siz karar verin oldu mu olmadı mı arkadaşlar. Bunu çok yapamamış değilim yani. O kadar olmadı gibi geldi. Aşırı bunu yapamadık yani arkadaşlar. Apple diyoruz ve Neşe'den sonra utangaç geldi.
Dostum en sevdiğim karakter dostum olmuş.
Olmuş mu?
Dostum 10 numara 5 yıldız.
Olmuş mu? Olmuş mu? Ben utanıyorum şu anda arkadaşlar. Ben utanıyorum Panda, nereye gidiyorsun? O utangaç.
Dostum utanmasın utanmasın.
Aa, kız yanıma geliyor, bakıyor şu an bana. Nasıl yapmışım, olmuş mu? Kimse bana bakmasın, utanıyorum. Kimse bana bakmasın, utanıyorum. Çok iyi. Arkadaşlar ileride nereye getiriyor bize? Parkur gibi bir yerler falan da var. Dostum şimdi anksiyeteyi çizecek.
Dostum şimdi anksiyeteyi çizer misin?
Şimdi anksiyeteyi çizelim, tamam. Arkadaşlar son olarak da anksiyeteyi çizelim. Uzun bir video oldu. Anksiyeteyi de çizdikten sonrasında bitireceğiz arkadaşlar. O da böyle turuncumsu bir karakterdi. Örneğiyle başlıyoruz. Hadi herkese yaslanın, devam. Arkadaşlar anksiyete solda gördüğünüz karakter değişik bir karakterdi böyle. Bunlar filme galiba yeni katılmışlar bu arada, onları da söyleyelim. Uzun bir video oldu arkadaşlar. Bunları çizmesi birazcık zor, o kadar kolay değil ama yapabildik mi tabii ki onu bilmiyorum, siz karar verin. Ama oyundakiler beğendiler sanırım, oyundaki bakanlar falan. Son anksiyetemizi de yapıyoruz. Turuncumsu şöyle bir karakter. Gördüğümüz çizgilerin aynısını kopyalıyoruz arkadaşlar. Sizler de çizmek istiyorsanız drawing fotoğraflarını alırsanız, daha önce bunların çizilmiş fotoğraflarını, oradaki örneklerle daha kolay bir şekilde çizebilirsiniz. Aya doğru da aşağı doğru da ayakları var böyle. Şimdi kaba taslak gövdesini çizdik arkadaşlar. Olduğu kadarıyla artık. Böyle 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 çizgili desenleri var karakterin. Kollarında falan. Yani giydiği şey bu. Giydiği şey öyle arkadaşlar. Arkadaşlar bitiriyoruz ve anksiyetemiz hazırlanıyor. Evet, anksiyetemiz geliyor. Şöyle bir saçı var. Saçını da ayarlıyoruz. Böyle saçları her yere yayılmış bir saç şekliyle böyle. Aynen.
Dostum ne yaptın be dostum?
Bitiyor bitiyor bitiyor. Çok az kaldı, çok az kaldı, çok az kaldı. Yani anksiyete olmadığını düşünüyorum ama arkadaşlar olduğu kadarıyla artık yapacak bir şey yok yani. Çok fazla yapamadık.
Dostum olsun olsun.
Evet, şöyle hızlı bir şekilde boyuyoruz. Biraz hızlanacağım. Çok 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 uzun sürüyor arkadaşlar yoksa. Yoksa çok fazla uzun sürüyor. O yüzden hızlanmak zorundayız birazcık. Sonra geliyoruz ve hemen şöyle kahverengi o çizgileri çekiyoruz saçlarında. Saçları topuz oluyor galiba. Bu şekillere topuz deniyor. Hemen geliyoruz. Böyle çevresindeki kontürlerini atalım. Aynen, her saçın çevresinde şöyle siyah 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 kontürleri var. Siyah siyah kontürlerini de koyuyoruz hızlı bir şekilde. Oo, anksiyete artık hazır. Anksiyetemiz hazır. Evet. Hemen geliyoruz. Koluna da siyah kontürümüzü atıyoruz hemen.
Şöyle. Bir dakika, aşağıya doğru.
Dostum hadi bitir artık dostum.
Bitiriyorum. Final anı arkadaşlar. Finale geldik. Anksiyete artık karakterlerde daha çizmediklerim vardı sanırım ama üzüntü ve tiksinti falan vardı galiba. Onları da çizemeyeceğiz arkadaşlar. O zaman bir saat sürer. O yüzden anksiyeteden sonra bırakıyorum. Son dokunuşlarımızı yapıyoruz efendim eserimizde. Anksiyete <laughs> bir garip oldu. Anksiyete bir garip oldu. Olduğu kadarıyla, olduğu kadarıyla arkadaşlar. Bak şöyle pantolonunun olduğu yere yaptık. Pantolonun olduğu yere yaptık arkadaşlar. Hemen geliyoruz. İçini de boyayacağız arkadaşlar. Şimdi geliyoruz. Anksiyetemiz final anıyla hazır. Aynen.
Dostum hadi gelsin.
Geliyor, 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 geliyor. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Bir tane de kalbi vardı orada arkadaşlar. Kalbini de koymayı unutmayalım. Geliyor, geliyor, geliyor. Anksiyete geliyor. Ve başka bir şey kalmadı. Apply. Woo! Arkadaşlar anksiyete de geldi.
Dostum efsane efsane.
Artık olduğu kadarıyla arkadaşlar yapabildiğimiz kadarıyla yaptık. Ters yüz karakterlerini çizdik. Şöyle bir gidelim ortaya doğru. Ortaya doğru bir gidelim ortaya doğru. Yapabildiğimiz kadarıyla yaptık. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Oyundaki karakterleri de böyle çizmeye çalışanlar falan var. O herkes çok kötü çizmiş. Ve bizimki de bu. Anksiyetemiz böyle arkadaşlar. Bize bakan herkes geliyor ve bir kere daha bakıyorlar. Hoşlarına gidiyor sanırım. Yapabildiğimiz kadarıyla yaptık. Evet, bu içeriği beğendiniz mi? Bu içerikte eğlendiniz mi? Ters yüzü sevenler sizler için yaptık. Çünkü kanalda ters yüzle alakalı çok fazla bir şey yapmadığımız için arkadaşlar. Bizler de dedik ki böyle bir şey yapalım sizlere özel. Resmini çizmeye çalıştık. Artık başka karakterler varsa istediğiniz resmini çizmemizi, onları da yoruma yazarsanız bizler de onları sıraya ekleriz. Panda da sevdi herhalde. Burada bitireceğiz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdi resetleyelim. Geliyoruz, karakterimizi resetliyoruz ve Hero Puppy'ye dönüyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki bölümü videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.